XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda biliyorsunuz Crow'u yakın zamanda maxlamıştık ve daha sonra yıldız gücü almıştık ona ve şimdi artık ikinci yıldız gücü geldi ve bugün onu alacağız ve onunla oynayacağız XO ailesi. Bakın dükkana giriyorum ve burada şu an görüyorsunuz beleşe, pardon beleşe değil, beleşe olmayan iki bin altıda olan yıldız gücümüz duruyor. Ekstra zehirli. Bunun özelliği ne biliyor musunuz? Crow'un zehri düşmanların gücünü azaltır ve yüzde yirmi daha az hasar vermelerini sağlar. Evet, gördüğünüz gibi çok güçlü. Mesela adam bana atıyorum bin vuracaksa sekiz yüz vuruyor. Bu çok yüksek bir miktar. Hafife almayın. Yani bence karakter çok çok güçlü hale geliyor. Şimdi öncesinde hemen şunu alıyorum. Beleşe jeton katlayıcımız varmış. Aldık hemen. Mis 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 mükemmel. Ve, ve XO ailesi ve çok para harcayacağız. iki bin altın girecek ama <laughs> yapacak bir şey yok yani. Bu güzel video için değer diye düşünüyorum. Sizler için değer diye düşünüyorum. O yüzden alttan tıklayarak abone olmayı unutmayın. Ve o minik zil tuşunu açarsanız da ezerseniz de çok mutlu olurum.
Mysterio gonna dial up. Here we go. The six one nine connects.
Ve şu anda yirmi bin abone olmak üzereyiz. Ve yirmi bin olduğumuzda Brawl Stars sosu yapacağım sizlere. Ve size bu tarifi vereceğim. O yüzden alttan abone olmayı unutmayın. Ve şimdi başlıyoruz. Hemen burada alıyorum yıldız gücünü ve aldım. Piu! Evet, ekstra zehirli. Evet, harika, aldık. Sen okumuştun özelliğini, o yüzden okumuyorum tekrar. Hemen buradan yıldız gücümü seçiyorum. Ekstra zehirli. Zaten şu an seçili galiba değil mi? Aynen, seçili şu anda. Bununla artık rakiplere vurduğumuzda hepsi yüzde yirmi daha az vuracak bize. Süper bir şey bence. Hemen bunları da alalım. Mis ve hemen savaş kırıntılarına giriyorum burada. Hesaplaşmada herkesi yok edeceğiz. Hadi bakalım, oyun başladı. Her savaşçı kendi başına hep olduğu gibi. Hadi bakalım, hemen şimdi Crow'la şu üç tane kutuya gideceğim ben ya. Burada baksana beleş resmen üç tane kutu var.
Hey, beleş lollipop.
Beleş duruyor burada bize al diye. Bakın bilerek böyle tüm mermilerimi harcamıyorum ki birisi gelirse onları öldüreyim diye. Tamam, bunu da aldık, süper. iki oldu enerji miktarım. Şu an başlangıcı bayağı iyi yaptık bu arada. Güzel, onları da aldık. üç oldu enerjimiz. Hemen bak şunu da alıyorum, dört olacak. Çok iyi yaptık başlangıcı yani. XO ailesi mükemmel yaptık başlangıcı.
Evet Alperen, çok iyi başladık ya, mükemmel.
Evet Crow, doğru. Crow sen niye böyle havalısın ya? Bu kostüm böyle robot, robot falan böyle mekasın sen.
Bilmiyorum Alperen ya, çok havalı. Teşekkür ederim bana kostüm aldığın için.
Rica ederim Crow, sıkıntı yok. Ama hak ediyorsun böyle güzel bir kostümü. Hak ediyorsun yani, hadi bakalım. Şimdi dur bakalım. Şöyle birazcık gizli gizli gitmemiz gerekiyor. Daha şey böyle. Dikkatli olarak oynamamız lazım. Aha. Tara burada. Dost mu olmak istiyorsun? Al bakayım. Ok. Hadi bakayım. Şurada enerji var bir tane. Onu alacağım ben. Süper, ölmedik. Harika harika. Beleş enerji aldık şu an. Beleş. Ama ölecek gibiydik neredeyse. O yüzden birazcık zor oldu almak. Aha burada. Aha Bibi öldü. Mükemmel. Onu da aldım. Enerjim yedi şu anda. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Keşke süper özelliğim olsa şu anda. Çok isterdim süper özellik. Robot çıkıyor, robot çıkıyor, robot çıkıyor. Bana gelmesin. Bana gelmesin. Herkes kaçıyor bak robot gelmesin diye. <laughs> Gel bakayım Shelly kardeş, gel.
Hop öldün. <laughs> Bak bak. Gördün mü? Aksesuarı bir koydum. Adam bana iki kere süper özellik attı, ölmedim. Süper değil miydi ya XO ailesi? Mükemmeldi bence. Karakter ölmüyor süper özellik basınca. Tamam, robot bana gelmesin de. Oğlum ben sizi zehirleye zehirleye öldüreceğim. Süper özelliğim olduğu sürece beni kimse öldüremez. Hele ki Daryl'lar hiç öldüremezler. Wow wow wow. Öldün. Hadi gel sıra sende, hadi gel. Adamın enerjisi çok fazla ve benim canım çok az. Sıkıştım orada. Yani süper özelliğim var ama kullansam bile öldüremezdim. Çok çok zordu. Ama gene de bence çok iyi bir oyunda XO ailesi. Hemen devam ediyoruz. Şimdi farklı modlara geçelim artık. Yani hesaplaşmanın artık keyfini çıkardık diye düşünüyorum ben. Çünkü bayağı yok ettik herkesi. Hemen rütbe skorumuz da geliyor. Buradan elli altı jetonlarımız kaptık. Hop. Geliyor buradan bak emiyorum. Aa, brink. Emdim, mükemmel. Hemen elmas kapmaca geçiyorum. Gizli lokanta. Hmm, gizli lokanta. İsmi güzelmiş. Gizli bir lokanta. Cezene bırak mı yoksa? <laughs> Brawler Balgam Ok. Aa, adamın ismi Balgam. Gördünüz mü? Bulgum. Yani balgam <laughs> okunuşu İngilizce olarak. Çok komik. Şimdi hemen Okey'i öldürüyoruz. Nope. Of, çok vuruyor lan. Bu ne biçim hasar? Yuh. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen geri geldik. Hemen geri geldik.
Alperen hemen öldük ya, bu nedir?
Evet, birazcık hızlı öldük. Farkındayım. Crow ama olsun. Hop, onu da öldürdüm. Süper. Süper süper süper. Hemen bu, bunu aldım, hemen öldüm. <laughs> Emz çok sıkıntı yaratıyor şu an bana. Emz aşırı sıkıntı yaratıyor. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi mesela Pam'in orada e, süper özelliği var ya, sürekli can basıyor. Bu yüzden benim zehrim bir işe yaramıyor. Yani zehrim olsa bile Pam'in şu an o süper özelliğin tareti sürekli can dolduruyor. Öyle bir sıkıntı var yani. <laughs> Balgam. Öldün dostum. Süper. Ve beş oldu şu anda elmas miktarımız. Süper süper süper, bayağı öndeyiz şu an. Şu karşı takımın taretini kırmamız gerekiyor bizim ya. Of of. Lan kaçın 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 takım kaçın. <laughs> Neyse tamam tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bizim Mortis aldı şu an tüm elmasları. Öldü. Tam zehrimi ölecek o.
Tam çok iyiyiz. Hepsi şu anda Mortis'te, yani güvenli ellerde. Şu an Mortis zaten ölmez. Çünkü çok hızlı koştuğu için kimse Mortis'i yakalayamaz. O yüzden rahatız. Hadi gelin lan, hadi gelin, hadi gelin. Gak! Süper, o da öldü. Hadi Pam, hadi Pam. Mükemmel. Son saniyeler ve yendik. Uhu! İşte bu be. Crow'un gücü adına. Süper. Yıldız oyuncu şu anda sende olmuş ama sıkıntı yok. Güzel. Gayet güzel oyundu. Gayet güzel oyundu. Hemen şimdi farklı bir oyun geçelim. Evet ve oyun başta XO Ailesi karşımızda Barley var. Ondan sonra Jessie var, Shelly var ve üf, Jessie'nin kostümü var üstüne. Son seviye maxlanmış o da. Hadi bakalım. Birazcık tehlikeli ama olsun. Birazcık tehlikeli ama sıkıntı yok. Hallederiz. Hop, öldün dostum. Hadi takım, hadi takım. Bak Barley atacak. Dikkatli olun. Adam altta olun bak, adam altta atacak. Heh, güzel. Süper, topu aldım ben. Hemen gidiyorum atmaya. Hadi takım, beni koruyun. Koruyun beni takım. Wiu, gidiyorum gol atmaya. Koruyun beni. Süper. Mükemmel. Lan <laughs> lan. Neyse öldü. Öldü. Shelly öldü. Hadi attınız mı? Attınız mı? Çok iyisin. Attın herhalde. Sadece koş. Sadece koş. Bak vurma. Sadece koş. Güzel. İşte bu takım. Emircan Ok. Oley. Emircan Ok ismi <laughs> Poco'nun, o yüzden. Hadi bakalım. Güzel güzel, gayet güzel. Bak adamın tareti çok fazla vurdu şu an. Dikkatli olun takım. Lan ne oldu orada? Ben süper özellik atacaktım. Ayağıma top geldi, birden süper özelliğim değişti. O, o çok saçma bence ya. Böyle bir şey olmaması gerekiyor. Bu, bu oyunun bug'ı resmen. Çünkü tam atacağım süper özelliği, sonrasında ayağıma top gelince süper özellik top olarak gidiyor. Yani bırak da atayım rahatça, uçayım oraya buraya. Neyse. Sıkıntı yok.
Hadi Alperen yeneceğiz, hadi Alperen hadi. Yeneceğiz işte, yeneceğiz.
Tamam Crow, sıkıntı yok, yeneceğiz biliyorum. Hep olduğu gibi. Hop bana bak, bana attı tekrar, görüyor musun çakalı? Çakal hemen bana geri attı topu. Yok biz işte kaybedelim diye. Çakala bak. Biz hiç kaybeder miyiz ha? Biz çünkü özel yıldız gücü olan Crow'uz. Of. Reis keşke bu duvardan sektirmek daha iyi sektirebilirdin yani. Neyse. Tamam attık. Mükemmel. Lan <laughs> çok iyiydi ya. Tam attım, adam tuttu ama kendisi soktu yanlışlıkla. Gördünüz mü? Çok iyiydi. Mükemmeldi ya. Mükemmel bir oyunda XO Ailesi. Harika. Ve kuşatma moduna girdik XO Ailesi. Ve şimdi Crow'un yeni yıldız gücünü burada göreceğiz. Bakalım nasıl oluyormuş, görelim. Ben çok merak ediyorum yani. Bence burada daha da güçlü olacak. Çünkü eğer robotun da saldırı gücünü düşürüyorsa eğer bu yıldız gücü çok çok güçlü.
Tamam öldüm takım, hadi. Bak şu an ben videoyu bilerek takımı oraya bıraktım ki takım alsın diye tekrar. Takım aldı mı? bir sıfır, bir sıfır olacak mı? Oldu. Güzel, bir sıfır. Bir tane daha bir de var burada. Süper, onu da aldık. Of, hepsi ortaya çıkıyor, çok şanslıyız. Hepsi ortaya geliyor ya. Öldü o, zehri ölecek. Bak sağda var bir tane, sağa gideceğim ben. Ben sağa gidiyorum takım. Ben sağa gidiyorum abicim. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel kapışalım, hadi gel. Öldüm. Lan tarata öleceğiz ya. <laughs> Tarata öldük. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şu an üç sıfır hala öndeyiz. üç sıfır öndeyiz, sıkıntı yok. Hadi yirmi saniye var takım. yirmi saniye var, hadi. Yapabil- yapabiliriz. Tamam, aldık bir tanesini. Çok iyi. Abi benim şu aksesuar çok iyi değil mi ya? Yani bir koyuyorum hasar yemiyor karakter. Rosa gibi bir şey oluyor resmen. Çok aşırı güçlü. Bir de üstünde yıldız gücü var. O da, o da, o da yüzde yirmi az vurduruyor. Çok kanser yani. Hadi ölme. Tamam neyse, o sıkıntı yok. O zehre şey olacak o. Güzel. Çok iyi. Şu an bence bitirdik artık oyunu ya. Değil mi takım? Bitiririz herhalde gidip. Canı çok gidiyor şu an robotun. Robotun canı bayağı fazla gidiyor. Woohoo! Tam atlayacaktım ama oyun bitti. Çok iyiydi ya. Aşırı aşırı güzel bir oyundu. Çok çok keyif aldım. Çok iyiydi. Mükemmel. Yok ettik herkesi. Paramparça ettik. Evet. Evet, XO ailesi. Yani her türlü modda artık girip denedik. Ee, artık başka farklı farklı mod kalmadı şu anda. Ve her türlü modda bu Crow'un yeni yıldız gücünün özelliğini gördük. Yani ekstra zehirli çok güzel bir özellikmiş. yüzde yirmi daha az vurmalarını sağlıyor. Üstünde aksesuarımız var. yüzde altmış e, hasar azaltıyor. Yani yüzde seksen daha az hasar yiyor. Şu anda oyunda en fazla hasar azaltan karakter Crow bu şekilde. Yani bu yıldız gücü ve bu aksesuarla Rosa bile yüzde yetmiş azaltıyor süper özelliğiyle. Düşünün, Rosa'dan daha fazla azaltıyor yani. Çok çok güçlü. Hatta o yüzden oyun başında hatırlıyorsanız, bak hatta şu an bir daha izliyorsunuz o görüntüyü. Hop öldün. Gördüğünüz gibi hani şeyde iki kere süper özellik attı. Vurdu vurdu bizi öldüremedi yani. O kadar güçlü oluyor. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenip eğlendiyseniz alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. O bildirim tuşunu ezin, yok edin. Ve alttan bu video üzerinden bir like bekliyorum XO ailesi. Yorumlarda farklı farklı yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bana işte şu videoyu çek abi, bu videoyu çek tarzında fikir verebilirsiniz. Bu sayede diğer videoları çekebilirim ben de. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Woohoo! Bu arada bu arada burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda XO Alperen Instagram'ı takip edebilirsiniz. Bay bay.